Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar e, dün akşam YouTube'daki videolarımın bir tanesinin altına bir yorum geldi. E, bu sene kesim yok mu? Herhangi bir bilgi vermedin. E, arkadaş doğru söylüyor. Hak veriyorum kendisine. Evet, YouTube'dan çok fazla ilgilenemiyorum eskisi gibi. Ben kendisine de zaten yazarak cevap verdim ama daha sonra bu verdiğim cevap bana yetersiz geldi. Çünkü bu cevap sadece o arkadaş görebilecekti bunu. Ya da tesadüfen onun mesajını görenler görebilecekti. Buna istinaden bu videoyu çekip sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Herhangi bir yaramazlık yok. Sadece benim işlerimin yoğunluğundan dolayı bildiğiniz üzere sektör değişikliği yaptım arkadaşlar. Bunu paylaşmıştım YouTube'da önceki videolarımda. Eee... Eskisi gibi vaktim olmadığı için artık YouTube'la çok fazla ilgilenemiyorum ama açıkçası aklımda sürekli var tabii YouTube. Çünkü çok insan faydalandığını söylüyordu. Ee, yardımcı olabiliyorsam da tabii ne mutlu. Her neyse, konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çok kısa birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Ee, herhangi bir yaramazlık yok. YouTube olduğu gibi devam ediyor. Facebook'ta ama daha fazla aktifiz, onu söyleyeyim. Facebook'taki grubumuz, belki bilenler vardır, Mezbaha ve Kurban Kesimi adlı bir grubumuz var arkadaşlar. Ee, burada biz devam ediyoruz. Onun haricinde sizlere şu bilgiyi vereyim. Bu sene kurban, evet, kesim devam ediyor arkadaşlar. Tıpkı geçen sene olduğu gibi bu sene yine Ankara Kazan Yıldırım Besi'deyiz. Ee, nasip olursa yarın Arefe günü arkadaşlar. Yarın sabah yola çıkacağız. Öğlen gibi Ankara Kazan Yıldırım Besi'de buluşacağız arkadaşlarımızla, ekip arkadaşlarımızla. Bu kez işin geçen seneki gibi kafa kesme, kelle ayak düşürme kısmı değil arkadaşlar. Canlı hayvanın bize tesliminden dört parça olarak bizim bu karkası bizden sonraki ekibe teslim edeceğiz arkadaşlar. Bu aradaki tüm süreç bize bağlı şekilde devam edecek. Onun haricinde bu sene gene tıpkı geçen seneki gibi bu Kurban Bayramı videosunu vlog şeklinde hazırlamaya başladım. Nasıl yani? Bunu biraz daha açayım. Önceki Kurban Bayramları gibi video çekimi direkt bayramın birinci günü ilk dananın kesiminden başlamıyor arkadaşlar. Kurbana on gün kala ben video çekimlerine başladım. Hazırlık aşamalarını tek tek çekiyorum. Montajını bitirip Kurban Bayramı videosunu da onun arkasına ekleyip böyle biraz uzunca, hani izlemek isteyenler oluyor çünkü benden özellikle vlog şeklinde video çekmemi isteyenler oluyordu. O yüzden yine böyle bir şeye karar verdim. Arkadaşlarımızla buluştuğumuz an, ondan sonra otelde geceliğin arkadaşlarımızla sohbet ettiğimiz andan tutun da yani kesim öncesi hayvanları kontrolüne varıncaya kadar arkadaşlar tüm Detayları elimden geldiği kadar sizlerle e, çekip paylaşmaya çalışacağım. Onun bilgisini verdik. Bir de arkadaşlar son olarak şunu ilave etmek istiyorum. Eğer bir aksilik olmazsa, e, işlerimde bir değişiklik olmazsa, bir aksilik olmazsa fırsat bulabildiğim sürece arkadaşlar bundan sonra YouTube'a tekrar eskisi gibi ağırlık vermeye başlayacağım. Şunu da ilave etmek istiyorum. Videoları uzun uzun tutmayacağım arkadaşlar. Kısa kısa bilgilendirme videoları tutacağım. Bunları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, eminim herkesin çok işine yarayacak olan bilgiler olacak bu videoların içerisinde. Çok kısa videolar, böyle üçer dakikalık, beşer dakikalık videolar olacak arkadaşlar. İstisna videolar haricinde tabii. Bunları sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmanızı öneririm arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yarın nasip olursa Arefe günü, öbürkü gün Kurban Bayramı. Artık bayramdan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.